Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, yani şöyle söyleyeceğim. Bu bir, bu bir bilgilendirme videosudur. Eee bu bilgilendirme videosu olduğu için sakın çıkmayın. Birka, e, birkaç dakikanızı alacağım sadece. Arkadaşlar çok uzun süredir bir video e, uzun süredir bir ben güzel bir video atmıyorum. Bunun üzerine çalışıyorum. P U B G ile alakalı. Ne oluyor lan? P U B G ile alakalı güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Çalışıyorum daha doğrusu. Çok zor oluyor. Kütüphanede, normal Erangel haritasında ya da ne bileyim başka haritalarda, ama bu oyunda bu oyunda güzel bir içerik çıkarmaya çalışıyorum sizin için. Sizin sadece izlemeniz için. Yani büyük, yani bu hafta ya da bir dahaki hafta içinde YouTube'a yüklemiş olurum videoyu. Bunu değil tabii ki de. Videoyu, yani o videoyu bir zaten kesit olarak yayınlayacağım. Böyle zaten bir kız bir kesiti zaten otuz otuz saniye falan, yani yaklaşık olarak video bir beş dakika falan olacak. Ama gerçekten böyle bir kırk elli tane falan e, ölüm olacak, yani ne bileyim kırk elli tane kill olacak. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir, bir sonraki videomda, yani sonraki videomda görüşmek üzere, bay bay.